Sine beş T V'den hepinize merhabalar efendim. Ben Tuğçe Engin. Bugün eee, bir sinema filminin galasındayız ve yanımda İrem Bügrüoğlu var. Evet İremciğim, bize filmden bahseder misin biraz?
Evet, benim ilk korku filmim ve gerçekten küçüklüğümden beri hep bir korku filminde oynamak istiyordum. Ee, bizim filmimiz biraz buluntu tarzı bir korku filmi. Yani e, kendimiz çekmiş imajı veriyoruz aslında biz bu filmde ve ters köşeleri olacak. Zaten seyircilerimiz de izleyince görecekler filmimizi. yirmi bir Ocak'ta, yani yarın vizyonda. Ee, şu an galamız yapıyor. Heyecanlıyım. Aynı şekilde e, arkadaşlarımla beraber çalıştım. Filmi çekerken de çok eğlendik biz. Güzeldi. Yeri geldi korktum. <laughs> Evet, değişikti yani benim için.
Filmimizin ismi Kara Neme e, ismi. E, biraz değişik bir isim gerçekten. Biraz aynen ismi bu. E, peki bu teklif sana ilk geldiğinde ne hissettin mesela? Çok etkilendin mi?
Tabii ki, çünkü bir gün öncesinde aslında ben arkadaşımla konuşmuştum böyle hani en çok korku filminde oynamak istiyorum falan. Galiba evrene çekmişim ben bunu. Sonra yolladım enerjiyi, çekmişim.
Evrene yolladın enerji.
Sonra menajerim işte arada böyle bir korku filmi var falan. Ee, gittik, görüştük. Yapımcımız ve yönetmenimiz Kemal Hocam. Bana böyle filmin senaryosunu anlattı. Aklıma da yattı gayet. Zonguldak ve İstanbul'da çekildi filmimiz.
Çok böyle soğuk muydu orası? Çok zorlu sahneler var mıydı? Ay.
Ormanda sabahladık falan. Çok soğuktu. Buz gibi yağmur yağdı. Zaten Karadeniz iklimi bilirsin. Ama inşallah bakalım, ben de izleyeceğim. İlk defa izleyeceğim şu an filmi. Güzel bir sonuç çıkmıştır.
Peki sana ben bir şey soracağım. Bu biraz magazinde ben yapmazsam olmaz biliyorsun. Sormazsam da olmaz. Tuğçe Engin, ben sıkıştırıyorum herkese. Şimdi korku filmlerinde oynayan birkaç oyuncu filmde oynadıktan sonra bir takım felaketler yaşadı. Gizli güçler tarafından. Peki bu seni böyle korkutmadı mı? Benim de başıma bunlar gelmez mi, bunlar olmaz mı diye mesela düşündün mü İrem Bügrüoğlu?
Evet, düşündüm çünkü çektiğimiz yerde zaten böyle olaylar yaşanmış, gerçekten yaşanmış. E, terk edilmiş köy gibi bir şeydi çektiğimiz yer. E, benim hala rüyalarıma giriyor o orman yani. İlginç ama her gün yaşıyorum yani ben bunları rüyamda. Korkuyorum.
Bunlar zaten hayatımızın gerçekleri. Aynen. Çok güzel oldu. Bakalım biz de filmi seyrettikten sonra değerlendireceğiz. Şu an heyecan dolusun, dakikalar sonra e, film perdede olacak. Yani seyirciyle buluşacak.
Biz bol olsun. Herkes yirmi bir Ocak'ta vizyonda, herkes gitsin lütfen. <laughs>
Güzelsin hayatım. Bu arada bir sene bayıldım.
Güzelliğin, şıklığın. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum İremcim. Kendine iyi bak. Öptüm bebeğim.
Ben de.